Hoş geldiniz bizim grubumuza. Yanımda iki meşhur kişiyle oturuyorum. Sağ tarafımda Arya Kamalı, büyük bir galerist İzmir'den.
Arya Kamalı.
Sol tarafımda Gülnur Çavuş Hanım, küratör olarak çalışıyor.
Evet.
Sizlere tabii ki birkaç sorularım var. Bu duruma nasıl geldiniz, nasıl başladınız, kaç yaşında başladınız, neden yaptınız bu işleri, neden takip ediyorsunuz, zevk yapıyor mu, neler düşünüyorsunuz?
Tabii ki. Evet. Tabii ki bu sorular neredeyse bütün hayatımı anlatacak bir sorular oluyor. Çünkü doğmadan önce benim annem, babam, abim bu işi yapıyordu. Dolayısıyla ben <laughs> doğduktan sonra hayatım neredeyse onlarla başladı. Çocukluğumdan beri büyük abim, babam bu sanat içerisinde oldukları için yani ailece daha doğrusu oldu.
Evet,
Temel oradan başladı. Esas ben İran kökenliyim.
evet,
90-80'li yıllarda Türkiye'ye geldim. Üniversite burada okudum. Ve o yıllarda başladım bunu daha profesyonel, daha hem sanatı icra etmek hem de geçimini sağlamak adına başladım.
hı hı,
Kuşadası benim için çok özel bir yerdi. Çünkü o yıllarda inanılmaz buraya
evet. Çok sakin bir yerdi, evet, evet.
sanat, minyatür icra ediyordum ben. Böyle başladım. Daha sonraki yıllarda İzmir'de üniversite okurken de kendi atölyem oldu.
Hı hı.
Atölyemde bunu daha ciddi, daha çok ve geçimi sağlayacak bir şey düşünerek hareket ettim.
Çok güzel, evet.
Bu şekilde başladım.
Hı hı. Galeriye ne zaman başladınız? Galeri açmaya
Galeri ve Kültür Sanat Merkezi olarak yani çok, çok uzun yıllar benim içimdeydi. Çok denemeler yaptım ama şu anda Arya Kamalı Uluslararası Kültür Sanat Merkezi bundan 3 yıl önce başladı. Gülnur Hanım'la beraber şey yaptık. Gülnur Hanım hem benim 10 yıldan fazla benim asistan mı diyeyim, ne diyeyim <laughs> bilmiyorum artık. Adı ne koyarsınız koyun, çok değer verdiğim, çok sevdiğim bir yardımcı.
yardımcı oldu.
Hakikaten çok yardım etti.
Evet.
Yardım ediyordu halen de. Fiilen o olmasa bizim galeri yürümez. Bunu itiraf edeyim kendi önünde, herkesin önünde itiraf edeyim. Ve 3 yıldan beri çok ciddi çalışıyoruz. Ve şunu söyleyebilirim. Başka galeriler 10 yılda gittiği yolu belki daha fazla biz 3 yıl içerisinde yaptığımız sergiler, etkinlikler, paneller İzmir ve İzmir dışında 80'e fazla 100 tane yakın biz sadece kendi mekanımızda sergi açtık. Bu inanılmaz bir rekor bir sayıdır.
Hı hı. Çok güzel, çok güzel. Arada size geçeyim. Gülnur Hanım, siz çok yardımcı oldunuz Arya Bey'e.
Ne gibi yardımcı?
Ben nasıl başladım sanata?
Sanata başladınız, evet.
Aslında benim de normalde hiç okuduğum bölümle alakası yok. Turizm ve Otel İşletmeciliği mezunuyum Eskişehir Anadolu Üniversitesi. Ondan sonra çeşitli turizm şirketlerinde ve otellerde çalıştım.
Hı hı.
Ama ailemin de isteğiyle öğretmenliğe, 9 Eylül Üniversitesi Eğitim Fakültesinden sınıf öğretmenliği formasyonu aldım ve okuma yazma öğretmenliği ve daha sonra da yiyecek içecek hizmetleri alanı öğretmenliği yaptım. Ama bu dönemde tarihi çok seviyorum.
Hı hı.
Benim aslında başlama nedenim sanata tarih. Hep öğretmenim de derdi tarih öğretmenliği okumalısın ama öyle olmadı. Sonra minyatür kursuna gitmek istedim. Minyatür kursu bulamadım o dönemde İzmir'de.
Evet.
Ebru kursuyla <laughs> başladım ve Çinicilikle devam ettim. Çini'yi çok sevdim herhalde. Uzun yıllar, 12 yıldır da Çini yapıyorum. Hala Çini yapıyorum ama bu arada minyatür ilk hani sanata başlama sebebim olan minyatür de herhalde hocamla yollarımızın kesiştiği yer minyatür oldu.
Evet. Yol gösterdi yani.
Evet, bu şekilde tanıştık. Daha sonra da öğrencisi de oldum. 12-13 yıldır da tanışıyoruz. İşte çeşitli, hocam daha önce de birçok gruplar kurdu, dernek kurduk birlikte. Kurduğumuz derneklerde faaliyetlerimizi sürdürdük.
Hı hı.
İzmir'de bu şekilde başladık. 3 yıldır da sanatla, hobi olarak başladığım sanata artık profesyonel anlamda devam ediyorum.
Çok güzel.
Organizasyon, kuratörlük tabii ki farklı bir şey ama organizasyon hep otelcilikte yapıyordum zaten. Yani o bildiğim bir şey. Daha önce de ünlü sanatçılarımızla birlikte yaptığım birçok organizasyon oldu otellerde.
Hı hı.
Oradan gelen bir organizasyon yeteneği var zaten. Otelcilikle birlikte biliyorsunuz otelcilikte çok disiplin gerektiren bir alan.
Doğru. Evet.
Onu kuratörlük olarak sanata taşıdım diyelim.
Sanatta aslında pek disipline gerek yok. İstediğinizi yapıyorsunuz.
Ama yaparken evet, sizler yaparken ama organizasyonda o disiplin şart.
Hı.
Çünkü her ayrıntıyı, her şeyi evet yine aynı şekilde biz hani o disiplini, o şeyi sağlamak zorundayız.
Tabii organizasyonda küratör olarak mühim. Evet.
Çünkü sadece kendi kültür merkezimizde değil birçok yerde sergiler yapıyoruz. Belki yurt dışında da yapacağız. Bu anlamda da işlerin tabii ki yürüyebilmesi için de o disiplin yine gerekiyor. Organizasyon bazında gerekiyor.
Çok güzel. Arya Bey, siz ne dersiniz? Yani <clears throat> iyi iş yapıyor mu? <laughs>
Valla son derece başarılı, son derece, yani ben yapamayacağım şeyleri gerçekten Gülnur Hanım, Gülnur Hoca çok başarılı bir şekilde yapıyor ve biz buradaysak bu kadar süre içerisinde bu kadar Türkiye'nin gündeminde olan bir galeri kültür merkezi olarak hanımefendi sayesinde olmuştur.
Çok güzel.
Gerçekten gece gündüz çalışıyor. Yani ne sabah ne gece. Çünkü biraz önce söylediğiniz gibi sanatçıların saati belli olmadığı gibi saat 2'de arıyorlar.
Doğru. Evet.
Bir konu hakkında bilgi istiyorlar ve Gülnur Hoca bu konuda cevap veriyor, şey yapıyor.
Doğrudur. Evet.
Kaçmak hiç kolay bir iş değil. Yani bana düşünmesin <laughs> bu saatte beni aramalarını. O açıdan gerçekten çok emek veriyor bu konuda.
Evet.
Sanat işi yapmak biliyorsun Türkiye gibi ülkelerde kolay olmuyor. Çok sobat gerekir, çok mücadele etmek gerekir.
Doğrudur.
Sanatı insanlara bir kere tanıtmamız gerekiyor ve bu hedefe ulaşmak herkesin pek zor yollardan para kazanmak, geçimini sağlamak istemez. Daha kolay yollar tercih ederler. Biz gerçekten zor bir yol seçmişizdir. Ama mutlu muyuz? Çok mutluyuz. Ve yaptığımız şey de kesinlikle yani en önemli olan şey bu.
En mühimi o zaten.
Hayat akıp gidiyor.
Evet.
Siz mutlu olduğunuz zaman hayat güzeldir. Sadece her şey belli bir şeylerden ibaret değildir. Bir bütün olarak güzeldir ve ben bu konuda şanslı olduğumu hissediyorum kendi adıma.
Çok güzel. Peki ne düşünceleriniz var? Nasıl devam edeceksiniz? Böyle devam edeceksiniz? Daha dediğim Avrupa'ya mı dağılacaksınız? Başka galerilere de açacak mısınız? Düşünceleriniz var mı o bakımdan proje olarak?
Projelerimiz.
Şimdi biz birçok projelerimiz var. Geçmişte çok projeler yaptık ve her projeler çerçevesinde bir denemeler, bir tecrübe ediniyoruz. Sanıyorum her seviyede yaptığım işin bir üst seviyeye çıkmamız gerektiğini ve sorular soruyoruz kendimize. O sorular bizi bir üst seviyeye çıkmamız, daha farklı bir formatta çalışmamızı bize şey yapıyor.
Evet.
O da ister istemez bizi İzmir'in dışına çıkmamızı, hatta ülke dışına çıkmamızı ve bunun en önemli yer bize Avrupa olduğunu işaret ediyor bize, gösteriyor, adres gösteriyor.
Evet.
Ve bu süreç içerisinde çok sevdiğimiz, gerçekten çok kıymetli dostlarımız, Lumen Art gibi, Nasrah Hanım gibi, sizler gibi dostlarla tanışmamız bu konuda bize sadece bir tesadüften ibaret olmadığını, gerçekten birlikte çok güzel şeyler yapabileceğimizi yol göstermiş oluyor yani.
Hı hı. İnşallah yardımcı olabiliriz. Hı hı. Çok güzel. Duyduğuma göre tabii ki normal Türk pasaportuyla kolaylıkla çıkılamıyor Türkiye'den. Her tarafta vize isteniyor.
Şu an vize problemi var.
Evet.
Evet. Yoksa muhakkak daha güzel yerlerde sergiler açılabilir.
Tabii yurt dışında açılabilir ama yurt dışında işte bazı prosedürler var maalesef oraya giderken.
Engeller var. O yüzden de her şeyin bir yeri ve zamanı var herhalde. O yeri ve zaman geldiği zaman orası da olacak diye düşünüyoruz.
Hı. Yurt içine geri dönelim. Yurt içinde tabii ki her istediğimiz yerde herhalde bir sergi açılamıyor veyahut zorluklarla herkes herhalde bir şey kazanmak istiyor.
Tabii.
Para ister. Yani bütün bu sanatçılar bu işi nasıl başlayabiliyorlar?
Faruk Bey, bir kere biz bugüne kadar gelinceye kadar samimi söylüyorum, ben 30 yıldır profesyonel 1985 ortaya bugüne kadar non-stop çok ciddi bir çalışmayı bu noktaya geldik.
Evet.
Çok engellerle aştık. Dolayısıyla yurt dışına vize gibi şeyler bize çok korkutacak bir şey gelmiyor. Siz eğer gerçekten çok iyi bir sanatçıysanız ve eserlerinizi, çalışmanız, şeyinizi, vizyonunuz mutlaka o sorun çözülür diye düşünüyorum.
Anladım. Evet.
Ülke içerisinde de aynı şekilde en önemli olan bence taraf daha Türk toplumu daha çok veya Türk bürokrasi kısım diyeyim, belediyeler veya devletin sanatçıların da geçimleri sağlamaları gerekir.
Evet.
Sanatçılar da bu toplumun bir parçası.
Doğru.
Bunlar da evi, arabası, normal bir hayat yaşantısı olması gerektiğini, sigortası, birçok şey olması gerektiğini halen şey yapmıyorlar.
Biliyorum. Evet.
Çok <laughs> bunu benimsemiyorlar. Hep sanatçı dediğimiz sanki iki tane bira içecek, kafa iş yapacak, boyayacak, sanat eseri yok, öyle bir şey. Sanat son derece ciddi, bilimsel. Yani Avrupa'nın sanatı neden dünyada bu kadar yer çalışıyor? Çünkü çalışanlar, yapanlar, Picasso'lar gibi, Van Gogh'lar gibi bunlar işi duyguyla beraber bilimi de tekniği de en iyi şekilde kullanmışlar.
Evet.
Ve mücadele etmişler. Bir gecede kalk ben Picasso oldum olmamıştır yani. Çok uzun yıllar zamanlar olmuş. Biz de aynı şekilde o yolun mücadelesini veriyoruz. O çerçevede ben inanıyorum biz başaracağız. En iyi yerlerde sergiler açacağız. Hep birlikte inşallah ve tekrar bu söyleşi yapacağız.
Evet.
Çok daha güzel sergilerin arifesinde konuşacağız.
Çok güzel. Güzel. Bu böyle devam etmeyi ben de tercih ederim ve sizlerle beraber olmayı.
Tamam.
Biz çok memnun oluruz, çok mutlu oluruz.
O bakımdan şimdilik çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Daha çok konuşacağımız şeyler var.
İnşallah.
Bugünlük yeter herhalde. Teşekkürler.